Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Aralık Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlerle iki tane sermaye tavanı artırım haberini paylaşacağım arkadaşlar. İlk haber Orge Enerji'nin arkadaşlar. Orge Enerji kayıtlı sermaye tavanı artırımı ve geçerlilik süresinin uzatımı ile ilgili karar almış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 250 milyon TL, yeni kayıtlı sermaye tavanı 1 milyar olacak. Yani burada %300 oranında sermaye tavanını şirket artıracak. Şirket Yönetim Kurulu 5 Aralık 2024 tarihli kararı ile Sermaye Piyasası Kurulu ile Ticaret Bakanlığı izinlerinin alınmasına ve izinleri mütakip de söz konusu değişikliğin ilk genel kurulun onayına sunulmasına ve tüm işlemlerin yürütülmesi konusunda da genel müdürlüğün yetkili kılınmasına karar verilmiş arkadaşlar. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. Diğer haberde Turex Turizm Taşımacılığın arkadaşlar. Kayıtlı sermaye tavanı kurumlar tarafından zaten onaylanmıştı sermaye tavanının artırımı. 500 milyon kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olacak. Buradaki oran çok büyüktü. 4,5 milyarlık kayıtlı sermaye tavanı artırımıydı. SPK bu başvuruyu 9 Ekim'de onaylamıştı. Sermaye tavanının süresi de 2024-2028 yıllarını kapsayacak şekilde uzatılmasına ilişkin genel kurul kararı 5 Aralık 2024 tarihli olağanüstü genel kurul toplantısında onaylanmış arkadaşlar. Yani sermaye tavanı artırımından sonrası genelde şirketler bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımına gidebiliyorlar arkadaşlar. Turex Turizm Taşımacılık'ta da 500 milyon kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olmuş. Firma için ve yatırımcılar için hayırlı olsun. Bu iki haberi sizlere aktarmak istedim. Hepinize iyi akşamlar. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.